Arkadaşlar merhaba. Nisan ayını konuşacağız. Siz sevgili boğa burçları için konuşacağız. Ee, bakalım e, siz sevgili boğa burçlarını Nisan ayında neler bekliyor? Farkındalığınız ne olmalı? Almanız gereken, farkında olmanız gereken durumları e, nasıl yöneteceksiniz? Neler olabilir? Buna dair güzel bir sohbet tadında gerçekleşecek e, video bana sorarsanız. Ee, Nisan ayında iki önemli konumuz var. Yine her zamanki gibi. Aslında şöyle söyleyelim, Nisan ayına Venüs Boğa'da, yani sizlerde giriyoruz, geçiyoruz. on bir Nisan'a kadar zaten Venüs Boğa'da seyahatine devam edecek. on yedi Mart'ta başlamıştı ve zaten ışıklar e, içinde olduğunuz bir süreç. Ticari anlaşmalarınızın açıldığı, önünüzü görebildiğiniz, işte ikili ilişkilerinizde e, olaylara e, objektif bir şekilde daha rahat baktığınız, olayların artık çözümlenmeye başladığı bir süreç içerisindesiniz zaten sizler. E, ve Merkür Koç'ta, işte Merkür Koç'tayken özellikle üç Nisan Pazartesi günü e, Merkür burcunuza geçiş yapacak. Boğa burcuna geçiş yapacak ve daha çok e, sakin ve telaşsız, o, telaşsız olacağımız, hızlı ve hani şimdi Koç zaten hızlıydı, telaşlıydı, bitirme odaklıydı, hemen harekete geçme odaklıydı. Fakat Merkür'ün artık size gelmesiyle birlikte biraz soluklanacağımız, nefesleneceğimiz, böyle ciddi ciddi düşünüp ciddi ciddi kararlar alacağımız bir süreç olacak artık. Şimdi Merkür burcunuzda, Venüs burcunuzda olacak. Aynı zamanda yirmi Nisan'da Güneş de Boğa'da olacak ve iyi ki doğdunuz Boğalar diyeceğim yirmi Nisan, Nisan sonrası ve artık emeklerinizin e, karşılığını alacağınız, zor işleri e, zaferle karşılayacağınız bir süreç gelmiş olacak yirmi Nisan'da. Ama şöyle, yirmi Nisan'da aynı zamanda Perşembe günü Koç burcunda gerçekleşecek olan bir yeni ayımız, aynı zamanda parçalı güneş tutulmasıyla gerçekleşecek olan bir yeni ay var ve güneş bu sefer sizde, yani Boğa burcunda olacak. O yüzden bu etkileri alma, yaşama e, durumunuz çok söz konusu. Aynı zamanda yine yedi Nisan Cuma günü Merkür Kuzey Ay düğümü e, Boğa olan kişilerle, yani yine Boğa'da sizleri e, bir kavuşum etkisiyle geleceği için eskiden ben onsuz yapamam deyip işte yanınızda taşımaktan keyif aldığınız arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, objeleriniz, her neyse böyle E, sıkı sıkıya tutunduğunuz düşünceleriniz, obje, elle tutulur herhangi bir obje, her ne olursa olsun bunlara dair bakış açınızın da artık değişeceği bir süreç. Hani ben onsuz yapamam dediğiniz bir şeyin onsuz da yapabildiğinizi fark ettiğiniz ve hatta yeniden bir şeyleri hayatınıza vazgeçemiyor, vazgeçilmezliklerle alma ihtimaliniz de yüksek. O yüzden hızlı kararlar vermemek, sakin kalmak çok önemli. yedi Nisan'a çok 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 dikkat etmemiz gereken bir süreç. Şimdi on bir Nisan'da Venüs evet e, sizin burcunuzda ama İkizler Burcu'na geçecek. Şimdi Venüs e, Boğa'da, yani sizin burcunuzda çok rahat bir konumdadır. Evindedir. Herkes evinde nasıl rahatsa Venüs de Boğa'da öyledir zaten. Şimdi Venüs İkizler'e geçtiğinde ne oluyor biliyor musunuz? İşte sizde olan o ağırlık kalkıyor. Yani daha flörte, flörtöz, daha laf cambazı, daha konuşkan, daha girişken, konuşarak her şeyi çözebileceğini zannedip ısrarcı takılabilecek bir enerjinin de içerisine gireceğiz. Ama Venüs'ü düşünürken, yani Venüs İkizler'e geçerken e, Mars Yengeç'te hiç rahat etmediği bir konumda. E, bunun da etkileri olacak üzerimizde. Mars'ın Yengeç'te olması zaten bizim içimizde gergin bir ruh halini taşımamıza sebep olacak. E, değişim isteyeceğiz. E, zaten yirmi Nisan'da gerçekleşecek olan Koç burcundaki yeni ay ve güneş tutulmasıyla gelmesi, parçalı güneş tutulmasıyla da gelmesi zaten bizi kendimize yönelik keşfe davet edecek. E, hayata güvenmek ama seçimlerimizi doğru yapmak için ilk adım kendine güven mottosunu bizim içimize yerleştirecek. O yüzden açıkçası Nisan ayı dönüşüm zamanı gibi görünüyor. Değişeceğimiz ve dönüşeceğimiz bir süreç. İşte değişim ve dönüşüm siz boğalar için çok kolay olmadığı için, çünkü sabitsiniz ve güvenli alanlarda olmayı, güvenli adımlar atmayı seversiniz arkadaşlar. O yüzden Nisan ayı biraz sizi bu anlamda zorlayabilirmiş. Peki, şimdi Nisan ayı kendimize dönük olmalıyız. Mutlu olduğumuz kişisel alanlarımızda kendimizi rahat hissettiğimiz yerlerde olmalıyız. Ama enerji dolacağımız için de tembellik yapamayız arkadaşlar. Başkasına yardım ederken kendimize ne yaptığımızın bilincinde olmamız gereken bir süreç. Beklenmeyen giderler çıkabilir, vergiler gibi. Unuttuğunuz bir şeyin katlanarak tekrar önünüze gelmesi gibi. Buna da dikkat, dikkat etmelisiniz ve iyi hesaplar yapmalısınız. Hesaplı, hesabı kontrol ederek gitmelisiniz ve arınmış bir yaşamayı tercih etmelisiniz arkadaşlar. Peki bakalım tarota soralım. Diyelim ki boğa burçlarına Nisan ayında ne bekliyor? Sıfırlanmak ve yenilenmek dedi. Hangi konuyla ilgili? Tam da E, partnerinizle ilgili, yani bir ilişkiniz varsa, biten bir ilişki ise son dört aydır yirmi iki Ekim'den bu yana sizi hasta eden bir e, ilişki ise özellikle de, yani e, sizi bir hayli yordu, incitti, kastı, gerdiyse artık iyileşme vakti der şekliyle geldi. Şimdi özellikle ama özellikle sizi uyaracağım şey şu olacak arkadaşlar. E, Dolunay ve yeni ay. Çünkü bunlardan inanılmaz derecede etki alacakmışsınız gibi görünüyor. Şimdi şöyle ifade edelim arkadaşlar. Yeni bir başlangıç var. Zaten hali hazırda yirmi bir Mart Mart'la birlikte e, sizler kendi içinizde sezgiler, sezgileri yüksek, e, rüyaları haberci ve e, nasıl söyleyelim, e, gerçekten farkındalığı yüksek kişilersiniz, maneviyatı yüksek kişilersiniz bu arada. Ama ikili ilişkinize geldiğimde işte bu partner, işte eşiniz olur, aklınızdaki kişi olur, ex partner olur, fark etmiyor. Hali hazırda sevgiliniz olur, hiç fark etmiyor. Ama her ne olursa olsun şöyle bir durum var. Eylül-Ekim ayından bu yana evlilikle ilgili, geleneksel bir yol almakla ilgili, mesela beş yıllık bir ilişki olabilir, dokuz yıllık bir tanışıklık olabilir veya işte e, en nihayetinde ilişkinizi e, sürekli bir sebepten, bir nedenden döngüsel anlamda asiliklerle gelen bir ayrılığın, e, özlemle gelen bir barışmayla birlikte döngüden çıkması, yani o süreçten çıkması için e, hakkaniyetli kararlar verilmesi gerektiğini söyler. Bir kere Nisan ayı size özellikle de Dolunay'la birlikte, terazide yaşanacak olan Dolunay'la birlikte arkadaşlar, hayallerinizi tekrar yeniden gözden geçirmenizi, bunu yaparken zihninizi susturmanızı ve planlarınıza odaklanmanız gerektiğini söyleyecek. Çünkü size şunu hatırlıyor, hatırlatıyor, diyor ki haksızlık ediyorsun en çok da kendine. Ve artık yeniden başla, sıfırdan başla. El alem ne der, insanlar ne konuşur, gelecekte neyi başarırım, neyi başaramam deme diyor. Başla, bugüne önem ver, bugünden başla. Ve sizler aslında sıfır derecede gerçekleşen e, işte hani yirmi bir Mart e, Koç yeni ayı ile birlikte e, terazide gerçekleşiyor olması dolayısıyla detay göreceğiniz yer, merceğinizin açılacağı yer ikili ilişkileriniz, anlaşmalarınız, ıslak imza ile gelen ortaklıklardan bahsediyor. Yedinci ev konuları, yani ortaklık yaptığınız, evlenmek istediğiniz, anne baba olmak istediğiniz, yuva kurmak istediğiniz alanlarla ilgili tüm gerçeklerin e, işte altı Nisan Perşembe günü gerçekleşecek olan terazi dolunayıyla birlikte e, önünüze düşmesi. Çünkü aynı zamanda altı Nisan'da Güneş Şiron'da, Şiron'la Koç burcunda kavuşum yapacak ve Terk edilmek, reddedilmek, ihmal, ihmal edilmiş olmak, bununla ilgili kendinizi değersizleştirmek, işte çirkin olduğunuzu düşünmek, çirkinliklere maruz kaldığınızı düşünmekle birlikte iç dinamiğiniz olumsuz bir şekilde artabilir. Önemli olan burada e, dengelemek, uyumu yakalamak, adil olmak, açık kalpli olmak, yani e, dürüst, duygu, hani kalpten gelen konuşmaları net olarak ifade etmekle ilgili, etmekle ilgili e, bir durum. Ve şöyle söyleyelim, Nisan ayında aslında sizin hayatınıza gelecek olan en derin etki altı Nisan'da gerçekleşecek olan terazi dolunayı size, partnerinize e, hani yüzleşmek e, ve aynı zamanda e, artık hastalıklı o ruh halinizi, susturamadığınız zihninizi artık sakinleştirmekle ilgili gelecek. O yüzden Nisan ayı e, size yeni bir başlangıcı tetikleyerek geliyor. Yani sizler çok güzel yeni başlangıçlar yapacaksınız. Çünkü hak etmediğiniz şeyleri yaşamışsınız. Evet, haksızlıklara maruz kalmışsınız ama bu haksızlıklara maruz kalmayı siz bile isteye, anlayışlı olmak adına, sevgi bütünlüğünü korumak adına verdiğim emeklerin karşılığını görmek istiyorum dercesine e, göğüs germiş gibi görünüyorsunuz. Ama ani bir yıkım var. Bu değişimi tetikleyen bir yıkım, bu ayrılık e, size gerçekten ne olduğunu, ne yaşadığınızı, karşı tarafın e, size ne verip ne veremeyeceğini çok güzel fark ettiğiniz, anladığınız bir süreç olacak arkadaşlar. Uzun bir süredir dinleniyorsunuz. Uzun bir süredir yön bulmak, yön bulmak, adil olmak, e, empati yaptığınız konulara dair karşılık bulmakla ilgili o güzel süreci aslında e, hani altı Nisan'la birlikte hayatınıza çekmiş olacaksınız arkadaşlar. Ee, çok derin kaldığınız alanlarda yüzeye çıkıp nefesleneceğiniz bir süreç, sıfırdan başlayıp e, hayatınızla ilgili son dört aylık süreçte yaşadığınız dengesizlikleri bitireceğiniz, daha sağlam enerjilere geçeceğiniz, artık e, yol alacağınız, artık girişken kalacağınız bir süreci e, aktif edeceksiniz. Farkındalığınız şu olmalı. Karşı taraf size yine gelir, yine döner, yine size vaatlerde bulunarak gelir. Ama artık ben değerliyim demeyi öğrenmelisiniz. Kendi değerinizi ortaya koymalısınız. Sizin bolluğunuz, bereketiniz dahi karşı taraf tarafı, karşı tarafın size vermiş olduğu e, yokluk enerjisiyle, kıtlık enerjisiyle birlikte tükenmiş arkadaşlar. Yani tekrar yeniden maddi hayatınızın ya da kendinize olan güveninizin, kendine olan, olan saygınızın geri kazanımını istiyorsanız Artık net bir şekilde karşı tarafın size daha duygusal olarak değil, daha sağlam adımlarla geldiğini görerek evet demeniz, eğer bir evet çıkacaksa dahi. Çünkü şöyle, karşı taraf ne kadar sizin isteklerinize yönelik Don Juan gibi gelse de, sizin isteklerinize yönelik tam istediğiniz insan, tam istediğiniz haliyle görüntü olarak gelse de sizde bir muallak yaratacak, şüpheleriniz, kuşkularınız olacak. E, çünkü hani sizi değersizleştiren ve sizi hep aynı döngü içerisine e, sokan bir enerji de geliyor. O yüzden yalnız olmak, onu yalnız bırakmak, ne yaşadığını ona fark ettirmek ya da ne yaşadığınızı ona bizzat fark ettirmekle ilgili bir süreci yaşamalısınız arkadaşlar. yirmi Nisan çok önemli. Bakın sıfır derecede geliyor. Yeni bir başlangıç var zaten yirmi bir Mart'ta. altı Nisan'la birlikte terazi dolunayında e, hani her şeyin ayan beyan göründüğü, e, haksızlığa maruz kaldığınızın herkes tarafından bilindiği bir süreç olacak. Akabinde tekrar yeniden eğer kendi değerinizi yükseltmek, hayata dair yerinizi belirlemek ve güçlü bir şekilde tekrar yeniden kalkmak, söz sahibi olmak istiyorsanız yirmi Nisan size bunu verecek. Ama yirmi Nisan size bunu verirken de arkadaşlar şunu söyleyecek. Diyecek ki kendini keşfet. Kendine güven, kendi kanatlarına, kendi ayaklarına, kendine gü- yani kendi iç sesine güven. Hayata güven, seçimlerini doğru yap ve artık yeni bir tarz edin. Yeni, yeni ama arkadaşlar yeni. Siz kendinizi yeniden inşa etmek zorundasınız. Ne kadar korkarsanız korkun, ne kadar geri çekilirseniz çekilin. Enerjiler, özellikle sistem yirmi Nisan itibariyle Güneş'in de boğaya geçmesiyle birlikte emeklerinizin karşılığını doğru bir şekilde alabilmek adına, zor dediğiniz alanları kolaylaştırmak ve hakkınızı bulmak adına sabırlı olduğunuz, kendinizle savaştığınız, iç dünyanızda e, volkanları patlattığınız süreci artık durdurmanız gerekiyor. Karşı tarafın size gelme ihtimali çok yüksek. Yani burada evliliğinizle, hani evlenmek üzereyken ayrıldınız ya da evlisiniz, boşanma e, sorunları yaşıyorsunuz ya da mahkeme konuları var, haksızlığa maruz kaldınız. Bunların karşılığını bulacaksınız yirmi Nisan sonrası ama arkadaşlar sizin de artık değişmeniz gerekiyor. Farklı bir bakış açısıyla, farklı bir perspektifle ilerlemeniz gerekecek. Kendi değerinizi bulmak için önce ben değerliyim demeniz gerekiyor. Birilerinin size bunu söylemesine ihtiyaç yok arkadaşlar. Ve zaten sizler e, hani on parmağında on marifet Venüs insanısınız, şanslısınız.
Ya bunu, boğa Venüs'tür çünkü. Şanslısınız. İki kere şanslısınız. Ve bu şanslı, şansı artık lütfen görmezden gelmeyin. Döngü şekilde gelen ve artık size güven vermeyen, sizi kendine inandırmayan her bir şeyi yirmi Nisan itibariyle hayatınızdan çıkarın. Yokluk enerjisinden, kıtlık enerjisinden vazgeçin. Varlık enerjisine dönün. Ve şüpheli, kuşkulu, kıskanç, ne olduğunu bilmediğimiz, kafanızı, ruhunuzu şişiren, sizi darlayan her bir şeyi bırakın. Bırakın ya, serbest bırakın. Bırakabilirsiniz arkadaşlar, iyileşebilirsiniz. Nisan ayı size iyileşim, iyileşmeyi veriyor. Ee, ve şöyle düşünün, yalın, yalnız ve yalınsın, tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğin bir dönem, fakat deniz senin varlığından haberdar. Yani derya deniz, yani e, Rabbim senin farkında. Ve evet, ödülünü alacaksın, zor işlerin karşılığını kolaylıkla bulacak, zafer elde edeceksin. Ama bunu senin de istemen, sıfırlanman, layıkıyla objektif bir şekilde adaletli olman ama her şeyden önce kendine ve kendi değerini öncelikle ben değerliyim diyerek bir dönem, özellikle son beş yıllık süreç, özellikle işte Ekim ayından bu yana gelen süreçte artık kendi değerinizi bulma vakti arkadaşlar, kendi değerinizi görme vakti. O yüzden lütfen es geçmeyin. Bu ayrılık sizin çok hayrınıza, sizi geliştirmek, sizi dönüştürmek adına hayatınızda, sizin iç içsel güzelliğinizi ve e, bütünlüğünüzü tekrar yeniden yüceltmek, yükseltmek için hayatınızda, o yüzden her şey çok güzel olacak. Şekil değiştirme bulutlarla geldi. Artık hayatınızda parçalı bulutlu olan, ne güneş açtı, ne yağmur yağdı, ne kar fırtına dediğimiz durumlar netliği kazanacak arkadaşlar. Ne zaman? Tam da güneş tutulmasıyla, parçalı güneş tutulmasıyla birlikte hayatınızda mis gibi güneş doğacak. Hiç merak etmeyin. Ve artık şekil değiştirme zamanı, yenilenme zamanı. Ee, tekrar yeniden yeni bir tarz oluşturabilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizle ilgili yenilikleri aktif edebilirsiniz. Sistem, evren, kader sizden yana. Artık ödüllerinizi toplayacağınız bir süreç ve bu anlamda melekleriniz size der ki kendini ödüllendir. Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini anlamlı bir biçimde ödüllendirmeye zaman ayır. Bu verme ve alma dengesi enerjini, ruh halini ve motivasyonunu daimi olarak yüksek bir seviyede tutmak için Gereklidir. Artık kendine zaman ayırmayı öğren, verme alma dengeni öğren dercesine geldi. O yüzden lütfen e, sizin için zor olan her bir şeyi geride bırakmak ve artık şekil değiştirmek, yeni bir yönde, yeni bir e, e, duygu, yeni bir e, enerjiyle dolmak için çok güzel bir süreç. altı Nisan Terazi Dolunay'ı size maneviyatı getirecek. Spiritüellikle ilgili uygu, hani hani iç sesinizin, sezgilerinizin, rüyalarınızın çok yukarıya çıkacağı bir süreç olacak. Ee, ve e, hayatınızda uyumu arayacağınız ve dengeyi bulacağınız bir süreç olacakmış altı Nisan itibariyle. Ve yirmi Nisan e, Perşembe günü de e, gerçekleşecek olan yeni ay tahammülünüz sınanıyor. Yani şöyle ifade edelim, maneviyatınız sınavdan geçiyor. Bu bir sınav, bu ayrılık bir sınav, yaşadığınız her şey bir sınav ve bu sınavı vermenizle ilgili çok güzel bir dönem. Eğer yenilenir, sıfırdan başlamayla ilgili kendinize güvenirseniz, bu güveni sistem size verecek. Siz de bunu desteklerseniz fevkalade olacak. Peki diyelim ki bu sizi yıpratan, sizi dönüştüren, sizi bir hayli e, zorlayan bu enerji, e, partneriniz, ex-partneriniz, eski sevgiliniz, eski eşiniz, bakalım ya da sevgiliniz size ne söylemek ister? Her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu, zaman geçmiyor. Çünkü neden? Siz onun için fevkalade bolluğu, bereketi yüksek bir bahçesiniz. İstediği her şey var o bahçenin içinde ve siz olmadan, sizin desteğiniz olmadan, sizin yaklaşımınız olmadan destek alabileceği bir yerde kalmıyor. Siz desteğinizi çekerseniz o gerçekten yokluk enerjisinde kalacaktır. Bu nedenle de siz onun ne yaşadığından ziyade artık kendi değerinizi ortaya koyarak, kendi gönül bahçenizin farkında olarak güzellikleri bulmak ve değerlendirmekle ilgili yeni bir keşfe başlıyorsunuz. Kendinizi keşfedin, kendinize yönelin. Bakın ne güzellikler çıkacak. Şifa olsun, öyle de oldu. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.